Favorim başından beri zaten Nagihan'la Nefise'ydi. Nagi maalesef sakatlandı. Bugün de gönlüm Nefise'den yana.
Favorim yok. Ben her zaman hayatta emeğini sonuna kadar veren ve hak edenin kazanması yanındayım. O yüzden hak eden kazansın.
Hepsini ayrı ayrı seviyorum. Ama e, tabii ki de kırmızı takımdan Nefise'yi söyleyebilirim. İnşallah kazanır. E, ama Ogeday da çok güçlü bir yarışmacı. Bir yandan da Batu'yu da iki bin yirmi ikiden de çok severim. E, çok fazla ayırt edemiyorum ama Batu'yla Ogeday arasında geçer diye düşünüyorum.
Yani dördünü de gerçekten çok seviyorum. Kalbimden biri geçiyor mu derseniz hepsi eşit. Yani hak eden kazansın. Gerçekten bu sezonun hakkını veren kazansın.
Bugün favorim e, tabii ki çok sevdiğim Seda ve orada tanıdığı yine çok sevdiğim Batuhan. Seda ya da Batuhan'ın şampiyon olması önceliği ama her zaman iyiler mutlaka kazanır. Hepsine başarılar diliyorum.
Bu gece yani yüzde elli elliyim. Ogeday ve Nefise ikisi de. İkisinden birisi olursa mutlu olurum.
Atakan'ın elenmesiyle beraber tek bir favori adayım kaldı. Kalbim Nefise'den yana tabii ki, o da olsun isterim ama Ogeday bu sene çok fazla şey verdi buradaki insanların her birine. Survivor tecrübesinden verdi, atışlarda eforundan verdi. O yüzden Ogeday'ın çok büyük hak ettiğini düşünüyorum bu seneki kupayı. Kızının sütü gibi helaldir bu kupa.
Son dört çok hak etti buraları. Hepsinin yani kim alırsa alsın hepsinin hakkı vardır. Ee, ama bu ambiyansı bence kaldırabilecek en güçlü isim Ogeday olarak görüyorum.
Bugün bir şampiyon çıkacak. Kim olsun isterim? Yani gönlüm Ogeday çok hak ediyor. Ee, en başından beri çok güzel bir performansı var. Seda'nın olmasını isterim. Nefise aynı şekilde. Batuhan da hak ediyor. Bu dörtlüden sonuçta buraya kadar gelmiş olmaları ee, sonuna kadar hak ediyorlar. Gönlüm ama ya Seda ya da Ogeday'dan yana. İkisinden birisinin olmasını isterim.